Efendim herkese merhabalar. Ben İlkay Zaman, yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda Türkiye'den tanıdığınız, Amerika'dan da hatta bilenler vardır, Trusa'nın kurucusu Erdem Bey var. Erdem Bey hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız inşallah?
İyiyim, teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Ya bırakalım abi, biz bize sohbet edelim ya.
<laughs>
Ne haber abicim, nasılsın?
Bence de. İyiyim, teşekkür ederim İlkay. Sen nasılsın?
İyidir. Bugün senin yaptığın işlerle ilgili güzel değişik bir iş yapıyorsun çünkü. Türkiye'de rakibin yok bildiğim kadarıyla, değil mi?
Teşekkür ederim. Yok, yok sayılır, evet.
Yok, yani rakibin derken benzer işi yapan da yok. Rakip demeyelim de yok.
Evet, yok. Yok.
Değişik bir iş yapıyorsun.
Tabii Amerika'dan bunu yapan, Türkiye'deki insanlara gayrimenkul yatırım satan insanlar var tabii ki, firmalar var ama Türkiye'de yok.
Hayır, senin Türkiye'de ofisin, e, binan, her şeyin, tüm ticaretin Türkiye'de, bir bacağında burada, burada birkaç yerde beş ofisin var.
Hayır, yok. Evet, doğru. Beş ofisimiz var burada. Evet.
Bunların hepsini buradan yapan Türkiye'de tek kişisin, değil mi?
Evet, doğru.
Baba bize yaptığın işi kısaca anlatır mısın? Erdem Sezer ne yapıyor abi? Trusa ne işe yarıyor, ne yapıyor?
Şimdi Erdem zaten kendi geçmişi bu işin içerisinden gelen bir insan. Yani ben burada hiç e, üniversiteyi bitirdikten sonra hep anlatıyorum aslında insanlara, param olmadığında inşaatlarda çalışmıştım. Yani çatıyı yaptım, işte pencere taktım, duvar boyadım, her şeyi yaptım.
Adam bildiğin amelelikle başlamış bu işe. <laughs> Değil mi baba?
<laughs> Evet, burada adı team leader olunca ben daha böyle süslü bir şey zannediyordum.
Bizdeki adı bu değil mi?
Bu bildiğin böyle süslü bir amelelik olarak başladık. Duvar falan boyadık böyle.
Fancy böyle, daha böyle fancy bir amele.
Evet, çok güzel. Evet, saatlik ücreti biraz daha pahalı tabii Türkiye'ye göre. Bundan arkasından dedim ki ya bu böyle olmaz, böyle hayat geçmez. Ben bir de eski milli bir sporcuyum ya, daha iyi şeyler yapabilirim diye düşünüyordum. Ondan sonra dedik bir ev alalım, bu evi tamir edelim, yapalım derken işte o zaman Trusa başladı.
Şimdi bu hemen hemen yurt dışında yaşayan ya da yaşamak isteyenlerin hayali değil mi? Lan bu evler çok ucuz oluyor. Biz bunları alalım, tamir edelim, boyayalım, kıralım, dökelim, onu yapalım. Bambaşka bir evin iki katına satalım.
Ha, tam, tam ben öyle yaptım.
Tam öyle yaptın değil mi?
kırk bin dolar zarar ettim ilk aldığım evden. Evde elli bin dolardı zaten.
<laughs> Güzel patlamışsın.
elli bin dolara aldım, kırk bin dolar zarar ettim. Çünkü evi alırken hiçbir şeye bakmam gerekmiyor. Bilmiyorum yani neye bakacağım diye. Evi şey almadım. Yani warranty deed title'ı almadım. Yani garantili tapuyla almadım. Evi geçmiş kredi borçlarıyla birlikte almışım. Öğrenciyim ya daha. Tabii hepsi birlikte kırk bin dolar bir çıktı diyorum ki ne kadar güzel evi ucuza aldım işte, söyle güzel böyle bu evin alsanız yetmiş seksen etmesi lazım, ben elliye aldım kimse işi bilmiyor falan dedim.
İpotek, ipotekli ev almışsın.
Öyle değilmiş.
Bu Amerikalılar salak ya var değil mi?
<laughs> Öyle değilmiş.
Sen de öyle değil mi?
Öyle değilmiş. on altı yıl önce işte ilk aldığım evde böyle olmuştu.
Efendim bu arada Trusa'nın e, Amerika'daki, daha doğrusu Florida'daki yeni ofisinin önündeyiz, doğru mu?
Evet doğru, bize de çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Biz de daha bugün de anahtarları şimdi alıyoruz. Daha içerisi boyanacak, dışarısı boyanacak, güzel kendi renklerimize boyayacağız burayı inşallah. Ondan sonra güzel bir şey olacak.
Florida işini buradan yöneteceksiniz.
Tabii Florida'daki rehab'lerin hepsini yani alacağız, tamir edeceğiz, satacağız. Onların hepsini buradan yapacağız.
Başkan, sen aslına bakarsan insanlara uygun fiyatlarla Amerika'da ev sahibi yapıyorsun. Ve buradan da kira elde etmelerini sağlıyorsun, doğru mu?
Doğru.
Sen de bu işten tabii ki para kazanıyorsun.
Tabii.
Kimse bedavaya bir şey yapmıyor doğal olarak.
Biz de yapmıyoruz.
Yapmıyorsun. Ama senin Türkiye'de bir ofisin var, işlerin var. Aynı zamanda burada sadece Florida'm var mesela.
Yok, bizde beş tane ofisimiz var kuzeyde sadece işte. Michigan'da, Ohio'da, Wisconsin'da, New York'ta ve Illinois'da ofislerimiz var bizim. Burası
Amerika'daki insanlar ya da Türkiye'deki insanlar gelip bu ofisleri ziyaret edebilirler mi?
tabii ki canım.
Hah.
Burası zaten normal kendi satışlarımızın yapıldığı, ekibimizin zaten çalıştığı, elli bir tane personelimizin olduğu ofisler bunlar.
Süper.
Burası da Florida ofisi işte şimdi göreceğiz. Burası Clearwater'dayız şu anda. E, burası yaklaşık bir, bir ay kadar sonra burası da aktif olacak. Burada da sadece rehab'leri yapıyor olacağız.
Tamam. Burayı boyatacaksınız, kıracaksınız, dökeceksiniz kendinize göre.
Kendi ekibimizle yapacağız zaten buraya.
Evet, kendi ekibiniz.
Tabii.
Başkasına para verirsen artık adamı döverler yani.
Yok, olmaz. <laughs> Kendi ekibimizle yapacağız.
Ya biz trusa olarak işte bunu outsource ediyoruz, şuraya veriyoruz dersen abi olmaz yani.
<laughs> Yok, öyle yapmayacağız. Kendimiz yapacağız.
Eyvallah. O zaman şöyle bir şey yapalım. Senden ricam. Bu iş nasıl oluyor? Ne tür evler bunlar? Ya web sitenizde ya da broşürlerinizde illaki vardır.
Evet.
Her çeşit ev yapıyorsunuz. Onu biliyorum zaten. İnsanlar da biliyordur. Bilmeyenler için söylüyorum. İnsanlar ne tür evler alıyorlar? Ne kadara alıyorlar ortalaması? Ve bundan ne kadar aylık gelir elde ediyorlar? Çünkü düşünsene abi, sen şimdi Amerika'da bir ev alıyorsun. Mesela ben de şu aralar ev bakıyorum. Ama ben biraz daha farklı bakıyorum. Ben içinde yaşayacağım bir ev bakıyorum.
Evet, doğru.
Farklı bir şey yatırım yapmaya çalışıyorum. Ama şimdi Türkiye'deyim mesela. Param var, birikmiş param.
Hı hı.
Ben diyorum ki benim bu kadar param var. Öyle beş yüz binler, bir milyon dolarlar falan değil. Ya belli bir param var. yüz bin doların altına.
Ne yapmak lazım? Bunun kısacası ne yapacağız?
Ben bundan nasıl gelir elde ederim?
Şimdi bir kere böyle bir durumda...
Ne bu param ölsün, özür dilerim. Hem bana gelir getirsin, hem de elimde bir kağıdım olsun.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunu istiyorum bir Türk olarak, bir insan olarak.
Son derece haklısın. Bence de burada yapılması gereken şey bu. İstersen Trusa'ya çalışıyor, istersen başka firmaya çalışıyor. Her zaman ben önce iş yapacağım şirketi bir görmek isterim. Yani benim bütçem diyelim ki üç yüz bin dolar, iki yüz bin dolar, işte beş yüz bin dolar, beş milyon dolar fark etmez. Ben önce bir tane ev alırım. altmış bin dolar, yetmiş bin dolar, seksen bin dolar her neyse. Ben bir göreyim bakayım işte tapum gelsin, bir vergilerim yatırılsın, benim kiram toplansın.
Tapu benim üstüme olacak değil mi?
Tabii ki senin adına olacak. Yüzde yüz senin adına olacak.
Ha, ya öyle orada trusa, Erdem falan de benim yani.
Hiç kimsenin senin evini... Yok yok öyle bir şey mümkün değil. Öyle bir şey zaten yok, olamaz da.
Baba ben soruyorum, ben alıcıyım ya, Allah Allah, evet bir şey ya.
<laughs> Tamam peki. Şimdi bu...
Beyefendi haksız mıyım? Burada yakınlarda.
Oo, bu beyefendimizin evleri de var.
Merhabalar beyefendi, <laughs> haksız mıyım? Buyurun. Sevgili Hamdi Alkan abimiz.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba abicim, hoş geldin. Nasılsın?
Teşekkürler. Sağ ol, valla geçiyordum oranın.
Hamdi abi buradan mı geçiyordunuz ya?
Yani işte yolumuz uyuştu.
<laughs>
Arada geçiyordum, düştü. Attılar beni yukarıdan.
Trusa, Trusa denince akla sen geliyorsun değil mi abi?
Valla ben e, Trusa'yla tanışıklığım e, önce e, müşterisi oldum. Sonra da e, bir abi kardeş olduk.
Abisi oldu.
Yani hakikaten iş yol buralara kadar uzadı sevgili İlkay.
Ev mi aldın abi?
Ev aldım.
Tamam, süper.
Valla bir ev, iki ev, birkaç evim oldu. E, ben tabii öyle çok büyük bütçeler ayıramıyordum. E,
Birkaç ev olunca bütçe büyüyor abi bu arada.
ama büyüyor ama yine de yine de baktığınız zaman hani böyle işte milyon dolarlar bazında bütçeler.
Ha evet, de biz de onu konuşuyoruz.
Evet, evet tam o, o sırada ben de denk gelmiş oldum.
Evet.
Ben yaklaşık olarak altı yıldır e, Trusa'nın e, Yani Amerika'da evi olan e, bir müşterisiyim. Çok memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Kira geliri elde eden.
Kira gelirimi de elde ediyorum. E, vergilerim de ödeniyor. Hiçbir sorun yaşamadım. E, şükürler olsun.
Yani evde sattık beraber.
Üstelik tabii tabii evde sat. Bakın bu şey çok önemli. İnsanlar şuna çok e, takılıyorlar. Hani ay işte Amerika'da ev alacağız falan. Ya isterseniz e, burada e, harcayın paranızı. İsterseniz Türkiye'de. Ben Türkiye'ye getiriyorum. Yani öyle de bir faydası var
Evet.
Evet.
sağ olsun. Yani ben mutluyum, keyifliyim.
Demin onu söyledim zaten abi. Türkiye'de operasyonu olan ve rakibi olmayan bir işten bahsediyorum. Yani <laughs> ben sana güzel iş,
Ya iyi bulmuşsun bu işi yani.
Teşekkür ederim.
güzel iş.
Ya bir şey diyeceğim.
Evet, teşekkür ederim
Biz
Yani Erdem iyi.
arkadaşlar. Sağ ol.
İlkay'la hani bize böyle bir şey düşünsek yani küçük.
Abi zaten Hamdi abi de başlamışsınız ev satmaya, ev
Ha.
Evet, ufak bir şeyler yaptık öyle birlikte.
satmaya. Ben de yani bir
Hamdi abinin bir tane evini nakite çevirmemiz gerekiyordu. Onun da kızı yurt dışında okuyordu.
Hamdi Alkan paraya sıkıştı.
Hayır hayır öyle değil. Kızı yurt dışında yurt dışında okuyordu.
<laughs>
O sırada bir, bir ev satması gerekiyordu. Diğer evde duruyor Hamdi abinin bu arada.
Duruyor vallahi.
Abi satabilir de canım. Şimdi işin şakası tabii yani.
Tabii ki satabilir.
İstediği zaman satar.
Tabii.
Bir de bu mevzu var abi. Diyelim ben şimdi eve aldım.
Allah.
altmış yetmiş yüz bin dolar verdim.
Hı-hı.
Tapusu benim üstüme. Şimdi bu arada birazdan bir ev gezelim.
Tamam, gezeceğiz.
Görelim.
Evet.
yüz bin dolar verdim sallıyorum.
Evet.
Ev tapusu benim üstüme. Kira geliri elde ediyorum. Diyorum ki Erdem Bey ben bunu satmak istiyorum.
Tabii.
Kızım, oğlum yurt dışında okudu.
Hiç sebebe gerek yok ki, ev zaten senin.
Almanya'dan oğlum geldi falan.
<laughs> Ben onu da duydum ben bu arada.
<laughs> Duydun mu?
<laughs> Duydum, onu da duydum.
Büyüğünde bir ev takacağım birine.
<laughs>
Ha, kocam parayı
Yani.
Duydum.
kumarda düşürmüş falan. Her şey olabiliyor böyle değil mi?
<laughs> O sıkıntılı bir süreç olur ama duydum.
Evet. Allah korusun tabii.
Ya bunların hepsi şimdi zaten bu yüzden bu fiyatlarda ev alıyorsun.
Ben satmak istiyorum abi mesela.
Gidip beş yüz bin dolarlık, yedi yüz bin dolarlık ev almıyorsun. Çünkü sen onu satacağın zaman gene o kadar parası olan bir yatırımcı bulman lazım.
Evet.
Ama yetmiş bin dolarlık, altmış bin dolarlık bir ev, bir insan, Amerika'da çalışan bir insandan bahsediyorum. Asgari maaşıyla üç yıldaki asgari maaşla alabileceği bir ev. Dolayısıyla bunu herkese satarsın. Ha bu ev zaten senin belki yaşamak isteyeceğin türde bir ev olmayacak. Ya bu bir senatörün de yaşayacağı bir ev olmayacak. Burası Amerika'da altmış bin dolar alabileceği seviyede bir ev olacak.
Evet.
Biz neye bakacağız? Vergimiz kaç para? Doğal afet sigortamız kaç para? Ne oranda kira alıyoruz? Satmak istersek ne kadar zaman satarız? Ne kadar zamanda nakite çevirebiliriz? Bunlara bakacağız biz.
Değil mi?
Dolayısıyla senin yatırımın belki üç yüz bin dolar, sen elli bin dolara sıkıştın, altmış bin dolarlık evini satacaksın, altmış bin dolar üzerinden komisyon vereceksin sadece. Yoksa üç yüz bin dolarlık evini satarsan üç yüz bin dolar üzerinden komisyon verirsin aracı her kimse.
Baba, Türkiye'de ofisiniz Yalı'da maşallah. Şöyle bir şey oluyor mu? Ya biz ev satmayalım, biraz bize borç versin. <laughs> Bunu yaşamadın mı?
Yok, hayır ama ofiste böyle, şöyle ofiste ben
Ben de bu konuda ilk mi olsam acaba? Ne yapsam abi?
Fena değil.
geleyim de çay içelim biraz daha kalalım çok oluyor.
Oluyor.
Ben çok seviyorum ofisi.
O da şöyle, onun mantığı da şuradan geliyor.
Evet.
Tabii herkes ilk başta diyor ki ya Yalı'da çok pahalı değil mi burası falan mantığı oluyor. Aslında dolarla para kazanıp orada T L ile bir şey ödediğiniz zaman hayat çok daha farklı oluyor.
E şimdi ben burada ev aldığımda Türkiye'den dolar geliri elde etmiş olacağım.
E tabii. Zaten mantık onun için zaten karlı. Sen şimdi yetmiş bin dolar bir ev alacaksın. Ben sana ayda altı yüz dolar kira getireceğim. Sen yetmiş bin dolarlık evde bir Amerika'dan yerine Türkiye'den almış olsaydın veya başka bir ülkeden almış olsaydın
Bu önemli, evet.
Evet.
burada alacağın kira iki yüz dolar, iki yüz elli dolar olacak.
Doğru.
E, Amerika'nın da her yerinde bu oranları zaten bulamazsın.
Biz Amerika'da gelip mesela Florida'da yetmiş bin dolar ev ben getirmiyorum zaten kimseye. Yok öyle bir ev zaten.
Doğru.
Benim verdiğim Michigan'da, Wisconsin'da, Ohio'daki bu evlerde kira oranları yüksek, ev fiyatları düşük diye zaten bunları getiriyorum. Yoksa ben de biliyorum beş ofis, altı ofisin yukarı kurmak yerine hepsini ben buraya getirdim. Sürekli güneş var, hava da çok güzel, hep beraber burada şortla dolaşırdık ama öyle olmuyor.
İnşallah Bel Air'de ev satmaya başlarsın baba.
E biraz da böyle bir
Ya
Sen, sen,
tane satsan zaten.
inşallah.
senin orası mı?
Ha?
Senin orası mı öyle?
Abi benim annem Bel Air'li.
Ha.
Babam babam yandan La Jolla'dan yan taraftan abi.
Baba tarafı.
Aa, anladım.
Bunlar aşağıda şeyde Hollywood'un orada buluşuyorlar falan.
E yapabilirsin.
Ben orada şu fiyat mı?
Böyle yerde güzel fiyatlardan. Günlük günlük yetmiş bin dolardan.
Onlara fiyat denmiyor abi. Abi bir ev gezelim ben. Şu evleri ne yapıyorsunuz?
Tamam, buradan bir eve geçelim.
Nasıl yapıyorsunuz?
Burada sana şimdi biraz sonra rehab'ine başladığımız, yani alıp tamiratını yaptığımız, ya bu tadilat, yani rehab dediğimiz
Rehab'i bir Türkçeleştirirsen abi.
Yani şey alıyorsun, ta- tam, tamirini yapıyorsun.
şey tadilat yapacağız. Evet, orta sınıfta veya işte evet,
Renove ediyorlar.
Evet.
renovasyon, teşekkür ederim.
Evet.
Renovasyon ihtiyacı olan bir ev alıyoruz.
O da Fransızca mı?
Evet.
Peki, tadilat, tadilat.
<laughs> Sıktım, sıktım adamı. Sıktım.
Renovasyonunu yaptığımız eve şimdi birlikte gideceğiz, onu göreceğiz.
Efendim şimdi Trusa'nın yaptığı evlerden bir tanesinin önüne geldik. Doğru mu?
Evet, doğru.
Anlatsana abicim. Zaten geziyoruz ev. Detaylarını göreceksiniz efendim. Nasıl bir yer? Nasıl aldınız?
Burası,
Nasıl satıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir bakalım abi.
şimdi biz, biz bunları açık arttırmadan alıyoruz. Devletin yaptığı açık arttırmadan alıyoruz. Burası üç artı bir. E, iki yüz metrekare civarında, yüz doksan beş metrekare civarında bir yer. üç yüz kırk bin dolar aldık. yüz bin dolar içine harcadığımız zamanki hali dört yüz kırk bin ediyor. Sonra satmaya çalıştığımızda da burayı altı yüz bin civarında satmaya çalışacağız.
Hmm.
İşte beş yüz yetmiş liraya kadar satsak da burası bize iyi bir kar bırakacak zaten. Bu rehab yaklaşık altı ay sürecek. E, şu anda daha birinci ayındayız. Daha birinci ay bitti. İçerisinde onun için şu anda sadece yıkımlar var içerisinde. Her taraf böyle e, başından sonuna kadar yerler temizleniyor. Hatta bu evin içerisinden, bu evin içerisinden kasa çıktı biliyor musun?
Tıraşlıyorsunuz aslında evi. Aa, içinden ne çıktı?
Evet. O boş çıktı. İyi bir şey çıktı. Çok iyi olacaktı ama yerde iki kat zemin vardı.
<laughs>
İlk, ilk kata kaldırdık. Bir kat daha zemin. Onu da kaldırdık. Altından kasa çıktı. Çocuklar beni aradılar. Abi büyük bir kasa var evin içinde falan. Bir heyecanla. Sonra bir şey çıkmadığını söylediler.
Atladım uçağa geldim Amerika'ya falan diyorsun.
Onlar da burada bir şey çıkmadığını söylediler. Belki sorarız. Belki de çıkmıştır. Belki bana söylemiyorlar.
O da olabilir. O da mantıklı bak.
<laughs> Hepsi olabilir yani.
Peki bütün evler böyle altı ay mı sürüyor? Eve göre değişiyordur değil mi?
Ya mutlaka ama evi zaten aldıktan sonra içine girmek de kırk beş güne kadar sürebiliyor. Çünkü içinde birisi varsa bunun oturan bir kiracı da olabilir.
Hmm.
Veya ev sahibi olabilir. Onu bir otuz gün vermek zorundasınız. Mahkeme süresi zaten on beş gün kadar sürüyor. kırk beş günde belki daha eve giriyoruz. Ondan sonra da içinde yapılması üç ay kadar sürse, sonra satılması da bir buçuk ay sürse kötü durumdan bahsediyorum. Bir buçuk ay sürmesi çok da inanılmaz bir zaten süre değil. Dolayısıyla altı ay bunun başından sonuna kadar geçen süre olarak hesaplanabilir. Bazı durumlarda dediğin gibi dört ay olabilir ama genelde altı ay kadar sürüyor.
Eyvallah. Evin küçüklüğüne, büyüklüğüne, içindeki soruna ya da oturan birisi var mı falan onlara göre değişiyor.
Fiyatına göre. Tabii. Tabii tabii doğru.
Siz bunların hepsini tabii ki hazır olarak veriyorsunuz. Kimse bunlarla uğraşmıyor doğal olarak.
Tabii tabii. Burası bittiği zaman işte klimasından yenilenmiş olacak, yerine, tavanına, çatısına her tarafı yenilenmiş olacak. Girdiği zaman zaten o yüzden bu aradaki fiyat farkını koyabiliyorsunuz. Burada insanlar bunlarla uğraşmak istemiyor biliyorsun. Bunların hepsi yapılıyor, bitiyor. Artık buna anahtar teslim kullanabileceği halde veriyoruz.
Bir de burada şöyle bir olay var benim bildiğim. E, tadilat kredisi diye bir şey yok.
Evet. Tadilatta kredi yok.
Değil mi? Tadilat kredisi yok. Yani o yüzden insanlar bitmiş hazır ev almak istiyorlar.
Hayır. Doğru.
Aslında sen onların tam istediğini veriyorsun onlara.
E, finansmanı da aslında sağlamış oluyorsun. Çünkü o dediğin gibi ev aslında kredi çekebiliyor. Ama bu evi o mesela dört yüz alıp içine yüz bin dolar ben kredi istiyorum diyemiyor.
Yapamıyor.
beş yüz bin dolarlık eve kredi alıyor arkasında.
Aynen. Ya adam diyor ki kardeş dört yüz bin dolar istedim verdim öyle otur diyor.
Aynen dediğin gibi.
Ne yapalım yani diyor.
Evet.
E içini yaptıracaksan kendin yaptır diyor. Bizdeki gibi değil yani.
Doğru.
Doğru mu?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Baba evin içine girelim mi be?
Girelim mi? Bakalım nasıl olur.
Peki bir şey söyleyeceğim ya. Tek tabanca mısın abi? Ekip mekip yok mu? Bak burada millet bu kadar bekliyor.
<laughs> Evet.
Şu adamlar bir selam yollasınlar ya.
Gelin arkadaşlar. Önce sizi...
Gelin lan kardeşlerim gelin.
Şimdi bu hep Ata ve Kaan. Bunlar benim aslında kardeşim sayılır ikisi de.
Gel uzaklaşmayın gelin.
Kaan ve Ata. Onlar hem aynı zamanda üniversitelerini okuyorlar zaten. Ee, pardon özür dilerim. Kaan değil ama Ata e, okuyor şu anda. Aynı zamanda Trusa'da birlikte çalışıyorlar. Trusa'da şu anda dört üniversite okuyor.
Süper.
Aynı zamanda ekibimizde çalışıyor.
Dört tane öğrenci okutuyorum diyorsun yani.
Evet, Türk dört tane arkadaşımız burada okuyorlar. Aynı zamanda çalışıyorlar. E, hak ediyorlar, kazanıyorlar. Onların gelecekleri bizden de daha iyi olacak. Yeni jenerasyon bizden de akıllı. Trusa'nın geleceği için çok açık.
İnşallah. Ellerinize sağlık kardeşim. Bir arkadaş daha var baba.
Teşekkürler. Rondre, Rondre tabii bazı şeyleri İngilizce soruyor. Her şey İngilizce soruyor, özür dilerim.
<laughs> Bazı şeyler İngilizce'de her şey.
Rondre benimle dört sene, dört senedir, dört sene. Yani I'm translating to you, don't worry. So dört, dört, dört senedir birlikteyiz.
Biraz gelin böyle.
E, ve Michigan ekibimizin başında. So I'm just telling them you, you're heading our Michigan office.
Okay.
Um, and would you want to explain what's going on in Michigan, what we do over there?
Yeah, sure. So at the Michigan office, my job is to find the lowest properties. Well, try to find the best properties at the lowest price with the lowest taxes, lowest insurance, and uh, the lowest
Lowest everything. <laughs> Yeah.
Not, not the rent though.
everything, and to make our,
Not the rent.
Yeah.
not the rent, but we want to make our clients uh, feel as easy as possible with the home buying process.
<laughs>
Okay.
Yep.
Michigan ofisi var.
Michigan.
Ohio ofisi var.
Wisconsin var, New York var, Illinois var, bir de şimdi Florida var.
Wisconsin var. New York var. Bir de şimdi Florida var. Altı mı oldu?
Evet. Şimdi bu beş tanesini de yukarıda biz alıyoruz ve bunları kiralıyoruz yatırımcılarımız için. Florida'dakileri tutmuyoruz. Bunları alıyoruz, tamir ediyoruz, satıyoruz demek gibi. Bunlar da flip yapılıyor.
Eyvallah. Baba kaç tane ev sattın bugüne kadar söylemesi ayıp?
Şu anda iki bin sekiz yüzden fazla ev yönetiyoruz da.
Sen satıp yönetiyorsunuz.
Evet.
Yani aslına bakarsan üç bin tane falan ev satmışsın ya.
Tabii doğru.
Ve bunları da yönetiyorsun, başında buluyorsun.
Tabii.
Peki bu yönetmek nedir? Mesela Türkiye'den ben ev alacağım kardeşim. Ne Amerika'yı bilirim, ne Amerika pazarını bilirim, ne Amerika emlak işini bilirim. Tapum üstüme gelecek edecek ama kardeş birisine bir şey lazım olduğu zaman oraya kim gidiyor, kim ilgileniyor, çatısı mı aktı faraza konuşuyorum, duvarı mı kırıldı, kiracı bir şey mi yaptı falan.
Ya bu
Bunlarla da ilgileniyor musunuz baba?
her şeyde biz ilgileniyoruz. Her şeyde biz ilgilenmek zorundayız. Çünkü biliyorsun ki Amerika dünyanın her tarafından farklı bir ülke.
Evet.
Yani kanunları farklı, kuralları farklı, bütün ölçü birimlerine kadar her şey farklı.
Saçma hatta çoğu.
Çoğu saçma ama onların ülkesi, onların kurallarına göre oynamak zorundayız.
Evet. Aynen. Evet.
Yapmak zorundasın, yapmadığın zaman cezalarla karşılaşıyorsun ve haklarını eğer bilmezsen, kendini nerede nasıl savunman gerektiğini bilmezsen de bu cezaları ödemek zorundasın. İşte Trusa'nın o yüzden kendi avukatları, kendi muhasebecileri, kendi çalışanları, kendi ekspertiz Yapan arkadaşlarımız ve bu evleri tamir eden arkadaşlarımızla biz başından sonuna kadar aldığımız evin problemsiz bir şey olması için uğraşıyoruz. Daha sonra bunları yönetirken bir problem çıkarsa hiç kimse sana şunu diyemez. Ev alırız asla problem çıkmaz falan diyemez. Mutlaka bir şey çıkar.
Olmaz olur mu ya? İlla ki.
Ya bir şey çıkar ama biz çıkacak olan her türlü probleme hazırlıklıyız diyebiliriz biz. Bizim verdiğimiz söz bu zaten. Biz ne çıkacaksa biz buna hazırlıklıyız.
Sen sonuçta iki bin sekiz yüz tane ev yönetiyorsun. Sen hazırlıklı değilsen millet ölsün baba yani, öyle bir şey.
Mümkün değil zaten. O zaman zaten Trusa altı ay olurdu, bir yıl olurdu. on altı yıl olamazdı zaten böyle bir şirket.
Doğru söylüyorsun. Bir evin içinde gezelim. Ondan sonra bitirelim.
Bakalım.
Thank you efendim.
Thank you.
Thank you. Erdem, beni en çok evin havuzu cezbetti.
Havuz güzel.
<laughs> Havuzu on numara.
Yani elimin şu boyda olduğunu düşünürsen eğer çok güzel bir havuzumuz var.
<laughs>
Gel ben sana içeriği göstereyim şöyle.
Tamam. Şimdi baba evden içeriye böyle giriyoruz.
Buyurun.
Buyursunlar efendim.
Şimdi burası normalde kapalı bir mutfak Amerika'da her tarafta olduğu gibi.
Evet.
Ee, bak burada mesela tablomuz var. Bu son derece güzel el yazılarıyla yazılmış olan şeyler her zaman nelerin yapılacağı.
Evet. İnanılmaz güzel yazılmış gerçekten.
Değil mi? Önemli olan bittikten sonra nasıl gözükecek. Buradaki duvarlar yıkıldı bak gördüğün gibi.
Evet.
Bunlar taşıyıcı komple.
Ha, burada duvar vardı, yıkıldı değil mi?
Evet.
Evet.
Burası işte buraya büyük bir ada gelecek. Bu mutfak olduğu gibi yenilenecek. Komple rengi değişiyor. Ayrıca granit gelecek buraya.
Evet, bu mutfak bayağı bir eski, bayağı bir kötüymüş.
İşte onun için zaten bu ev seçiliyor ki değiştiği zaman bir şey.
Evet. Ama tabii tanınmaz olur ya burası.
Evet.
Yapıldıktan sonra da on numara beş yıldız olur yani.
Burası bittiği zaman çok çok şık olacak. Umarım sana da gösterme şansım olur o zaman. Burada bir banyo bak.
Tamam baba.
Bütün yerlerin hepsi tamamı değişiyor burada.
Evet. Burası bildiğin harabe ya baba.
Evet.
Hakikaten harabe yani.
Şimdi burası sen sadece yıkıldığı zamanı görüyorsun şu anda.
Evet.
Burada bak gördüğün gibi yerlere kadar işte kazılmış hali.
Her yer kazınmış gerçekten. Burası da bahçesi.
Burası normalde kapalı bahçe. Burası şimdi permitleri, izinleri alınıyor.
Hmm, havuz falan yapmış.
Bu çatı komple, çatı komple değişiyor. Burası kapanıyor.
Aha.
Burası düz bir eve eklenecek olan. Burası yaklaşık bir yetmiş metrekare evin içerisine eklenecek.
Burası bayağı beklemiş bir ev mi yoksa siz yaptığınız için mi bu hale geldi böyle?
Burası satılmak için yaklaşık altı ay kalmış. Çünkü burası sekiz tane kardeşin, yedi mi sekiz mi kardeşin ortak evi ve anlaşamamışlar bir türlü.
Hmm.
Ne olacak ev, ne olacak diye.
<laughs>
Bu dünyanın her tarafında aynı bir şey gördüğün gibi.
Aynen öyle. Şuradan.
Şimdi burası komple eve katılacak.
Evet.
Arkasındaki bu bahçe şu anda yenilenecek. Buraya bir havuz yapacağız.
Aa, bahçesi güzelmiş.
Buraya bir havuz yapacağız şu tarafa.
Ha, öyle mi? Havuz mu olacak buraya?
Tabii.
Süper.
Buraya güzel bir havuz gelecek. Ondan sonra da burası temizlenip gardening yapıldıktan sonra da buranın fiyatı yaklaşık altı yüz bin dolar civarında olacak. kırk beş günün arkasından da burası satışa çıktıktan sonra en fazla on on beş gün içerisinde satışın tamamlanmasını bekliyoruz. Çünkü şu anda piyasada inanılmaz bir talep var. Evler istenilen fiyatların genellikle üzerinde fiyatlara satılıyor.
Tamam, burada bayağı bir inşaat var ya, baksana baba yani. Her şey inşaat halinde doğa olarak yani.
Bunun tamamı burada gördüğün her şey şu anda on beş günde yıkıldı, her şey yapıldı, tamamen söküldü.
Güzel tıraşlamışsınız.
E yapılıyor. Bizim de işimiz bu. Şu anda yapılıyor.
Evet, iyi sökmüşsünüz yani on beş günde.
Arkasından, arkasında bir kırk beş günde burayı bitirirsek sonra satışa hemen koyacağız.
Baba, ağzına sağlık. Teşekkür ederiz. İnşallah bütün herkese bol bol ev satarsın. Güzel güzel evler, insanlar da dolar geliri elde eder. Senden bir ricam var. İlkay Zaman diye bir kod yapalım kendi aramızda.
Anlaştık.
Birisi gelsin birileri. İlkay Zaman diye gelirse Trusa'ya eğer, Bir indirim falan, bir, bir özellik, bir, bir, bir şey yapalım ya.
Tamam. Trusa'nın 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 aldığı bir buyurun.
İlk az zamandan geliyorum. Var mı acaba?
<laughs>
<laughs> Bayağı
<laughs> Alalım
Bak abi
hızlı satışları
da.
denk geldi yani.
çok etkiledin gerçekten.
Direkt. Ya gerçekten bir şey olsun yani.
<laughs> Tamam.
İzleyenler, böyle bir şey düşünenler.
Trusa'nın almış olduğu bir komisyon oranı var.
Aynen.
Bunda ben İlkay Zaman olarak bize bahsedenler, senden bizi gördüklerini söyleyen insanlara sana söz veriyorum ki ayrı bir indirim yapacağım onlara.
Tamam. Ben çünkü hanutçuluk da yapıyorum abi aynı zamanda.
Tamam.
Boş vakitlerimde.
Tamam hocam, gayet güzel.
<laughs> O işte yapıyorum.
Harika, harika.
Tam Türk değil mi? Her işi yapıyor abi böyle.
Halı kilim travel yani hepsi.
Her şey. Halıcılık travel. Aynen her şey var. Babacım ağzına sağlık. Abi senin de çok ağzına sağlık.
Ne demek, ne demek ya.
Aynı kadrajda olmak benim için mutluluk.
Ya ne demek, ben de öyle.
Gerçekten.
Ben de Erdem'in e, işlerinde başarılar diliyorum. Senin de yayınlarında başarılar diliyorum.
Eyvallah abicim. Teşekkür ederim.
Müsaadenizle artık ben bir plaja doğru yürüyeceğim.
<laughs> Ben de
Plaja kaç abi? Sen, sen kaç abi?
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Görüşürüz abi. Sevgiler. Baba ağzına sağlık.
İlkay çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Bu arada Trusa ile ilgili tüm bilgileri video açıklamasında bulabilirsiniz. Ben zaten alt bant geçeceğim. Trusa mail adresini ya da işte e, web sitesine ya web sitesinde mail adresinde size insanlar nasıl ulaşır?
Trusa nokta com nokta tr diye. Hı hı.
Kapınızı çalıp çay içip fikir alabilirler mi?
Her zaman.
Bilgi alabilirler mi?
Bu konuda bu konuda şunu söyleyeyim. Bizde hiçbir zaman şöyle bir şey yoktur. İlla bizden ev almanıza da gerek yok. Biz gerçekten Trusa olarak şu anda ayda ortalama kırk beş elli arasında ev satıyoruz. Onun için eğer birisi gelip ben Amerika'dan bir ev alacağım, bir şey danışmak istiyorum derse hiç sıkıntı yok. Hiçbir şey talebimiz yok onlardan. Bizden ev almana da gerek yok. Sadece danışmak isterlerse de bizi arayabilirler.
Fıstık. Tamam işte. Buyurun abi. Video açıklamasında her şeyi bulabilirsiniz efendim. En kısa zamanda yeni video ile karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.